Yetkin annemiz, senin için bir mektubumuz var. Bugün Anneler Günü. Ben en güzel, en sevimli, en iyi kalpli anneye seslenmek istiyorum. Sen bana hem ana hem baba oldun. Sen hayatımdaki tüm boşlukları doldurdun. Seni kelimelerle ifade etmek ne kadar zor. Oysa binlerce güzel söz söylenebilir hakkında. Ama seni anlatmak o kadar zor ki. Sen beni yüzündeki gülücüklerle dünyana aldın. Yetiştirdin, geliştirdin. Sen hayatımın her karesinde oldun. Sana danışmadan yaptığım her hareketimin hatayla sonuç vermesini bana en güzel sözlerle anlattın. Asla kızmadın. Yüzündeki gülümsemeyle anlattın. Saçını okşayarak bana tecrübelerini aktardın. Sırası geldi çocuğun gibi azarladın, arkadaşın gibi sevdin, dostun sırdaşın olarak gördün. Seni kendime örnek aldım. İdeallerim, hayallerim oldun. Hüzünlü günlerimiz oldu. Beraber ağladık. Sevinçli günlerimiz oldu. Beraber güldük. Canım annem, biz babasız kaldık. Baba nedir bilemedik. Onun gölgesine bile hasret kaldık. Ama Allah'a şükürler olsun şimdi babamızdan bize geri kalan çok büyük bir ailemiz var. Üç hilalin dalgalandığı her yerde ağabeylerimiz, kardeşlerimiz, bacılarımız, annelerimiz var. Senin evlatların her yerde canım anam. Canım annem, ikimize babamdan kalan koskoca bir miras var. Bu miras ne satılır ne de vazgeçilir. Baba mirası olan ülkücülük, Türk İslam davasını Milliyetçi Hareket Partisi altında yaşamak ve yaşatmak bizim babamıza ve babamızın yol arkadaşlarına yapacağımız en büyük vefa borcu ve hediyedir. Bu münasebetle hazırda bulunan sevgili canım ağabeyim, vefalı dost, M Y K üyemiz Sayın Veysel Esen Bey'e, İl Başkanım Oğuzhan Demir Bey'e, Merkez İlçe Başkanım Abdülvahap Erdem Bey'e, çok değerli Kadın Kolları Başkanımız Sevgi Arıcı Hanımefendi'ye, birbirinden değerli ablalarım, bacılarım, koca yürekli Asenalara ayrı ayrı teşekkür eder, en derin saygı ve sevgilerimi sunarım. Allah hepinizden razı olsun. Ülkücü anneler adına.